Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda nasıl pil, pil sağlığını öğreneceğinizi göstereceğim. İlk olarak arama çubuğuna Allah Allah ben buraya gireceğiz arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Bunlar benim fotoğraflarım, görüyor musunuz? Bunlar benim fotoğraflarım. Görüyor musunuz? Şu pencereyi kapatıyorum. Minecraft'ın simgeleri doluyor. E şimdi böyle arama çubuğunu aramak için buraya yazıyor. İlk olarak arama çubuğuna C M D yazacağız. Açıyorum. Bak burada komut istemi. Şöyle buradan oraya kadar komut istemine kadar yolculuk var. Şuraya da e, until, ardından şuraya disk. Arkadaşlar şöyle B harfi. Ardından şuraya disk part yazacaksınız. Disk part, disk part yazdıktan sonra enter yapacaksınız. Ben henüz yapmak istemiyorum enter. Bak, enter yapmak istemiyorum. Altılı demeyeceğim. Şöyle disk part yazarsanız çıkacak karşınıza. Sonra da buraya until man nokta exe yazarsanız bir sürü şey olur arkadaşlar. Pil sağlığı yazacaksınız. Şöyle şuraya pil pil sağlığı. Enter yaparsınız arkadaşlar. Pil sağlığı yazacaksanız şöyle Furkan'dan Furkan yazın ve Toshiba'ya geçiş yapabilirsiniz. Ben, ben ve ben geçmek istemiyorum. Enter yaptım. Şöyle Sony Vaio kısmını yazıyorum. Sony Sony Vaio disk part şeklinde yazın. Disk part. Battery charge. Bu şekilde yazıp enter yapacaksınız. Benim e, bilgisayarım ismi şöyle Furkan. Klavyeden şöyle Toshiba C M D nokta com. Bu şekilde yazıp enter yapacaksınız arkadaşlar. Sonra da sonu hakları saklıdır. Eğer siz unutuyorsunuz, bakın, bak şimdi size göstereceğim. Şimdi disk part şeklinde yazın, disk part. Bu şekilde enter yaparsanız ben yapmayacağım abi. Umarım videoyu beğendiyseniz görüşmek üzere. Bak hala pilimiz çok güzel. yirmi yirmi beş dakika sürebilir bu. En iyi pil ömrüne kadar götürecek. En iyi performans. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz de yapabilirsiniz.